Vurduğun her yerden gül biter sanma Sen beni ilk defa yaralamadın Ben sana kul köle olurdum ama Sen bana bir günlük yar olamadın Bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da Çıldırmasana, Ben gönül köşkümü açtım da sana sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, malzerle yıkılmazdım da, Süründüm aklımı senle bozdum da. Ben, ben sana yüzlerce roman yazdım da, Sen bana bir satır karalamadın. On binde bir kula nasip olsam da, kadrimi bilmedin nimet olsam Ben senin bağına rahmet olsam da, sen benim dağıma kar olamam. Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe kedere, derde devaydım. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayan nar olamadın. Yıllara mal oldu gözünden düşmen Ey şimdi aynayla kavgalı düşman Her zaman mahcupsan